İslam Toplumu Milli Görüş Hessen Bölgesi Gençlik Teşkilatı Milli Kültür Gecesi'ni gururla sunar. İlahiyatçı Mustafa Mollaoğlu. En komik tiplemeleriyle Bekir Develi. En sevgiliye şiirleriyle Dursun Ali Erzincanlı. En coşkulu ezgileriyle Mustafa Cihat. Ve İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkan Danışmanı Hasan Damar. Ayrıca Avrupa Bölge Birincilerimiz Kürşat Koşmaz, Bünyamin Aktav ve Abdülkerim Elhamidu'nun eşsiz tilavetleriyle canlı maideyi kuran Hessen Anadolu Gençlik İlahi Grubu'nun da coşturacağı bu eşsiz organizasyonu kaçırmak istemiyorsanız dört Mart Pazar günü Aynur Düğün Salonu Hanau'da buluşalım.